Way to keep it tight. Supply box U A V is inbound.
Düştü.
Alt kata ses mi geldi?
Gelmiş olabilir. Aha, loadout kutusu. İyi tamam. <laughs> Abi buraya şey bıraktım. beş skill.
Ne ki o? Yo, bende var.
Aha var yakın. Bizim ev. Şu önümüz.
Oo, sıkıntı.
Gitme gitme, burası burası.
Gitmiyorum gitmiyorum. Benim ses benim yakınımdan geliyor.
Abi haritaya bir baksan göreceksin.
Ya vurdun değil mi?
Öldü. Arkadaşı da orada.
Ya nasıl bir silahmış oğlum elimdeki? Biri bana sıktı.
Öldüler abi.
Yo, dışarıdan bir yerden biri bana sıktı.
Hayır, bizim bunlar öldü.
Şu maske muhabbeti çok kötü ya.
Hmm. Adam iniyor.
Nereye indi?
Tam olarak o. Aa, biri sıktı. Oo, su deposu. Ben o inene gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun?
Şurası.
Yine mi?
Aha. Kaçmış herhalde lan.
O su deposu karıştı. Sana iniyor. Çakır. Tamam, o bitti.
Sen mi bitirdin?
Su deposuna atladı o su. Ha, ben bitirdim.
Bak.
Adam var adam.
Gördüm. Kırık.
Düştü mü?
Kırık düşmedi.
E, mecbur ölecek orada.
Yo yo yo. Hallettim ben. Lan nereye gittin? Bu yüzlü gitti. Abi bu adam buradan çıkarsa... Lan! Sen kimsin?
Çıkamaz.
Manyak millet ya.
Aa, adam var orada. Nereye gitti o? Adam vardı lan orada.
Hani?
Çakır orada. Orada bir yerdeydi. Üstündeydi orada. Bana sıktı kaçtı.
Heh.
Adam geldi.
Koşuyorum. Bu adamlar nereye iniyor?
Vurdum. O da suya girdi. O da oraya girdi.
Deliye mi?
Canı da az. He.
Bunlar enayi mi bunlar ya?
<laughs> Bunlar ne yapıyor abi?
Bayağı yedi öldü. Ben ne bileyim ben bunu anlamadım ki. Ben anlamadım ki.
E biz böyle bekliyoruz o zaman. Buraya geliyorsa herkes.
<laughs>
Şunun zırhımızı da aldık.
Oo fena yedim bir yerden.
Bizim şey hangar. Su deposu değil. Hayır hayır. Hangar vurdu sana. Şura. Azıcık daha U A V açtım. Yanımız. Bir can. Kendine zırh basıyor.
Gördüm. Artık kaçıyor. Düş lan. He düştü. Sis kim attı ona?
Kendi. Adam bana geldi.
Görüyorum. Abi bombadan göremiyoruz ki. Yeter ya. Kafam şişti ama. Ona.
Abi oyuna bakma. Sen map'e bak.
Yo yo.
Adam indi.
Ay ama ona bakma buna bakma. Ne bu adamlar bir rahat bırakmadı be.
Adam indi. Gitti.
Burada adam nereye indi?
Azıcık daha U A V alalım, açalım.
Ee, bizim yerimiz iyi ama iyi, iyi değil.
Evet.
Ya bir yandan iyi bir yandan değil.
Evet.
Görünmüyor ya.
Şu çatıda adam var. İki tane.
Tam orada var aynen.
Şimdi değil. Mortarlar şimdi değil.
Düşme bak seni kaldıramam ha.
Yok yok. Oha. Atlayınca düştüm lan. Keşke atlamasaydım.
Bastım ben.
Okey.
Enemies are dropping into the area.
Adam atladı. Çatımız.
Paralarını alayım da. Ne oluyor?
Abi sağın kontrolünü vermeyelim ama.
Soldan da
Solo oynuyorlar. Hepsi solo oynuyor.
düştü. Bitti.
Bir tane daha var. Merdiven. ikiye iki.
Ora öldü.
Aha.
Gel
Gördüm gördüm. Şurada.
Düşmüyor la.
Bu düştü.
Burada burada. İçinde.
Tamam.
İçinde oranın.
Arkadaşını kaldırdı. <laughs> Gel vuralım şunu ya.
Kral yapma yapma.
Arkadaşı. O da markete atlar.
Oh.
Soldier incoming.
Nerede?
Bilmiyorum ki, inmiştir bir yere. Markete atlamış.
Galiba. Ne yapalım?
Devam abi. Yukarıda.
Arkadaş da buraya geldi.
Tamam.
Yanımda.
<laughs>
<laughs> Baka baka doyamadım. Hadi bakalım.
İndik.
Adamlar da indi. <laughs> Oo, kaç kişi geldi? Adamın arkasına attı, aşağı atladım.
Kırdım. Bir can. Vurursun sen onu.
Vuramıyorum.
Ne demek vuramıyor?
Niye öyle oldu? Ne bileyim, elim kolum birbirine girdi.
Burada değil, burada değil. Ben kaçtım.
Silah var burada.
Roket atar buldum abi.
Önümüze çıkacak. Önümüze çıkacak, dur. Lan.
Ben attım.
Çatıda fight diyorlar.
Çıkacağım çatıya. Heh, pompalı buldum bir saniye. Düştü.
Firm, and we located the rest of them.
Team wipe mı?
Havada bitirdim birini.
Güzel, team wipe dedi.
Bir... Verdi mi? Adam indi.
Adam var.
Kim vuruyor seni?
Bilmiyorum.
Burada. Vurdum. Ah! Düşmedi. Adam hala orada. Bana sıkıyor. Yalandan sıktım korkutayım diye. Düştü. Düştü düştü. Ses var. Merdiven adam geldi bana.
Ölme.
<laughs> Onun arkadaşı mı gelmiş bana?
Helal. He. Bir marketten ben bir...
Vurdum. Ah!
Aa, bana sıkıyor biri. Sol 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 sıkıyor abi. Şu taraf. Şurada bir yer.
Düşürdüm onu. Loadout'un oradakini. Loadout'unu aldın mı?
Yok. <clears throat>
Gidip alsaydın keşke.
Niye mi abi? Bakayım.
Adam var orada yukarıda.
Loadout'a gittim.
Burada adam var.
Hmm.
Biri sıkıyor onu.
Ay. Aa, gördüm.
Neyse o çatışıyor, sen sıkıntı yapma.
Gördüm. Gördüm.
Vurdum onu, düşürdüm, onu düşürdüm.
İşaret kaldırsana abi. Bir düştü. Orada.
Solid copy. Mortar strike on the way.
Oy! Bir daha vurdum.
Ne oldu?
Bir daha vurdum oraya.
Şurada.
Bir
Aa kaçtı.
Hostiles deploy
tane daha attım mortar.
Vuramadım.
Aha.
Hı.
Kırık.
All right, your squad's in the safe zone.
Düştü.
Değil mi?
Hı hı.
Ses var.
Bir daha düştü.
Confirmed. We located the rest of them.
Ne bu? Ona bakacaktım ya.
Bir düştü. Drop'ta.
Bak nerede o?
Drop'ta düştü. Aha.
Target down. Marking the rest of them.
Düşen öldü.
Orada hala.
O başka. <clears throat> Şöyle bakacağım.
İp. He sen mi gittin?
Ben ben.
Drop'ta adam var.
Kırık.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Aa, misliyorum. Tamam.
Düştü. Ölecek. Yo ölmedi.
Aş aşağı bana sıkıyor. Benim altım. Nerede abi?
E sen ölmedin mi kanka?
Abi işaret at, ben de anlayayım.
Su, su var ya burada oğlum. Benim
Benim ben bana bastı. Bana bir baksana.
Resurgence is about to end.
adam var burada.
Make it count.
Sana mı geleyim bunu bırak?
Sende ne var ya?
Ekran kartı olabilir mi?
Hmm. Aa,
Helikopter.
All squad members are in the safe zone.
helikoptere bindi.
Vurdum.
Helikoptere sık sık abi, kırık.
Atlar. Atlar.
Düştü.
At, atladı. Öldü.
Yok yok, atlama.
Fire sale's over.
Beynine yedi kardeşimiz.
<laughs>
Özlemişiz ha sinip oynamayı.
Enemy soldier incoming.
Ya biri mi geldi? Adam biri geldi.
Adam indi.
Üstte.
Evet. Tepede hala abi. Hala tepe. Çık çık vur.
Bomba
Çık vur.
diyorum.
Ben çıktım.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Yolumuzdaki ne yaptı?
Vallahi şu an ne oluyor?
Resurgence has been deactivated.
Ya adam gelmiş kulübenin arkasına saklanıyor ya.
This is the end game.
Marketten beni kaldırabilir misin? Orada orada. Helal. Helal.
Adamın ne işi var orada ya?
Ya sorma ya. Gafil avlandım ya resmen. Adam var. La oğlum pink var pink. Ben bunu vurmuştum yoksa ya.
Resurgence is no longer active. This is for keeps.
Öldü de. Senin olayı ne yapacağız ya?
Şimdi ben halledeceğim onu. Bitsin oyun.
Gas is closing in.
Arkadaki markete gidemiyor mu la? Ha gidemiyor.
Sen bile pink de vuruyorsun.
Nine left. Keep the pressure on.
<laughs> Sen bile pink de vuruyorsun.
<laughs>
No longer tracking. You lost them.
Ya şu pinge rağmen
Baba tahliye. Bana in. Bana in.
sana iniyorum.
Aynen. Buradaki silahları al abi.
Adam kaldırdı lan marketten ama. O zaman görünme oradan, üstümüze atlarlar.
Bilerek bakıyorum abi.
Move to the safe zone.
Atlasınlar diye ya.
Bunu istiyor mu?
Yo, ben hiçbir şey istemiyorum.
Bıçak.
Var var. Üstümde var. Şu taraf gelecek ha.
Moving.
Bak işaretledim.
Disregard that.
Tamam şey, burada daha safe ya.
Gel bana. Bana gel. Bana gel. Abi alan her türlü kapanacağı için adam iniyor.
Enemies dropping into the A O.
Uç, iniyor da görmüyoruz ki adamı.
Düştü.
Your squad's in the top five.
Kime sıkıyor lan?
Ha, bitti o, bitti bitti. Adamı kaldıracaktı adamı.
Ha.
Kim sıkıyor? Bir kişi kalmış. Orada o adam da.
Nerede?
Oradaydı. Adam vurduğum yerde. Burada bir yerdeydi. Bir kişi kalmış da.
Tamam çıkar şimdi o zaman.
Garantiye oynayalım.
Yukarıda.
Bana sıkıyor. Bana bana. Ay öldüm.
Resurgence has closed. No more second chances.
Neyse alanda o. Alırsın beni. Helal. Helal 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 helal.
Uh.
Way to get it done.
Helal.
Güzeldi.
Geldiler.
Moving.
İşaret kaldıramıyorum.
Disregard that.
Alt, bir çatının bir altına indi.
Gördüm lavuğu. Kaçtı. Benim elektrik beni nasıl çarpıyor?
Çarpıyor.
Unuttum ben onu. <laughs>
Hı. Tamam ben çatıdayım.
You've got reinforcements inbound.
Silahım var.
Geliyorum ben de çatıya. Merdivenden de gelebilir. Oradan
Geldi. Gördüm. Bir düştü.
Biri daha burada. Ben beni vuruyor. Hop.
Flash attım onu.
O- oyna. Biri düştü.
Come on, bruv, wrong side.
Adamı ararken kırmızı kutu buldum. Kafi.
Burada.
Merdiven. Düştü.
Chill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Nereden çıkıyor? Şaka yapıyorsun. Git ölme.
Bitirdim bitirdim onu.
Helal lan.
Let's get you out of this mess.
Pompalı var ya abi.
Helal.
Aha.
Moving.
Bombamı da aldım. Ne oldu?
Şu işaretim.
Bomba drone'u var. Neyse onu da alayım.
Cancel last.
Only twenty-five remain. Your squad made it to the safe zone.
Geldim.
Under fire!
Hostile mortar strike
Yapma.
Mortar yedik ya.
Friendly Guardian is active.
Allah Allah.
Adam ha sen misin?
Ben bir gittim. Bakayım.
Ya benim keskinim bana verin. Bu ne ya?
Oo.
Yapacak bir şey yok. Yine çatıya çıktı.
Yok yok, buradan buradan. Buradan gidiyor. <laughs> Yine çatıya çıktı diye. Aa, adam kaldırma aldım. Adam indi.
Adam.
Adamlar iniyor.
Nereye?
Bir düştü.
Senin oraya var.
Remaining operators from that squad.
Bendeki öldü de senin oradaki var. Şuraya bir yere indi.
Moving here.
Aa bakıyor.
Gördüm. Vuruyorum.
Döş abi.
Bayağı yedi.
Bir can. Ben de vurdum azıcık.
Ölmüyor la bu.
Düşürdüm. <laughs> Güzel team wipe.
Onun da helikopteri falan biniyor.
<laughs>
Şuradan biri sıkıyor, gördüm. Vurdum, düştü.
Düştü mü lan?
Düştü.
Çok iyi.
Ama göremiyorum. Çatıma sen miydin? Ha.
Buradalar abi, seslerini alıyorum.
Düştü. Şurada. İn vur. İçeri giriyor, yürüyor. Ar- Arkadaş in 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 kapıya in in in. İn in.
Kapı nerede lan?
Burada la.
<laughs>
Öbürü nerede? Kesin suya atlamıştır korkak.
Ben biliyorum gibi ama. Biliyorum biliyorum ya, biliyorum.
Nerede? Suda mı?
Yok abi. Tam burada bir ara var, orada takılıyor. Uçuyorum ama niye uçuyorum bilmiyorum. Ne yapayım, nereye gideyim?
Bilmiyorum, bakıyorum şimdi.
Gözükmüyor. Hapishane ya. Aa adam indi. Tepe, bu, bunun tepesine adam indi.
Kim sıkıyor lan? Bana biri bir şey attı.
Sol bakıyor. Bizim bura bakıyor.
Bak burada adam var. Bilmiyorum la.
<laughs> Aa da baktılar bana. Beni biliyorlar. Buradan.
Kim baktı işte? Mortar atacağım.
Bizim bina baktı. Bizim bina baktı.
Gas is moving.
Abi ayrı düşmüyoruz değil mi? İnşallah.
Ben bu binaya girdim. Yakın.
Abi. Bizim şuradan gitmemiz lazım bak. Şu taraftan.
Zorlanacağız bayağı.
Gel bana. Çatılar vardır. O yüzden en alt aşağıya atlamadım.
Burada bir yere gir. Dışarıda fazla gezme.
Aa adam var.
O düştü. Adam burada. Bu da bitti.
Güzel.
Mortarıma düşebilirim.
Sıkıntı yok. Gitme gitme gitme. Yerimiz iyi.
Önümüzde.
Bir canım. Şey bir canım.
Biri düştü. Öbürü de düştü. Kim kaldı? İki kişi kaldı. Yerim iyi. Önümde orada. Aa. İçeride mi lan yoksa?
Evet içerideler.
Yerim iyi.
İyi mi? Sat.
Orada oğlum bir kişi var.
Bir mi? Bekle o zaman.
On the outside looking in. On the outside looking in like, oh wow.